Oynansın, saatte oynansın.
Evet hocam, doğru söylüyorsunuz. Çarşamba günü hocam hafta arası yine üçüncü hafta maçları var. Yavuz Selim. O da dört puan yaptı Yavuz Selim.
Vallahi şu maçı bir evet dört puan yaptı. Başkanım kolay maç yok, kolay takım yok. Belki de herkesin düşündüğü, hayalinde olan Kurtuluş, işte o grup kolay dendi.
Tabii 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 tabii.
Ben devre arası sizinle yaptığımız programda bunu söylemiştim. Yani kolay grup diye böyle bir yanılgıya düşebiliyor takımlar. Çoğu zaman kolay gruptan dediğiniz takımlar bir baktınız başarılı oldular, yukarı çıktılar. Kimdi oradan gelen? İşte Kurtuluş ikinci sırada geldi. Yeşildağ geçen hafta Gemlik'i oldukça zorladılar. İşte bu Kurtuluş geçen hafta Yavuz Selim'i, değil mi, iyi kadroya, güçlü kadroya sahip olan bir takımdan puan aldı.
Evet evet.
Bugün de bizden alması işten değildi yani. Alabilirdi. Demek ki kolay takım yok. Bu maçımızı bir şey yapacağız başkanım, bir dinlenelim.
Evet.
Yarından itibaren <laughs> ya o sonraki süreç.
Çarşamba gününe bakacağız diyorum.
Yani özellikle ilk bölüm koca kırk beş dakikayı heba ettik. Yanlış bir şeyle.
Evet evet.
Ee, bilemiyorum çocuklar nasıl bir duygulanım içerisindeydi. Ama bunları konuşacağız, aşacağız başkanım.
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum.
Kazandığımız için mutluyum. Yani böyle bu, bu böyle böyle gidecek. Ee, demek ki e, biz belediye başkanımıza söylüyorum sürekli. <laughs> Ferhat Başkanım.
Evet.
Kusura bakma başkanım diyor.
Siz bunları bunları hesaplıyorsunuzdur hocam ya.
Size rahat rahat diyor bir galibiyet izledik.
Evet.
Olsun hocam diyor. Kazanıyoruz. Önemli olan kazanmak mutlaka ama yani zor bir oyun oldu. Ben Kurtuluş takımını da çok kutluyorum. Tebrik ediyorum. Müthiş oynadılar. Müthiş akıllı oynadılar.
Bugün iyiydiler. Evet hocam, iyiydiler.
Evet. Hepsi canla başla topu çok etkili kullandılar. Tebrik ediyorum onları da.
Bilmiyorum, Orhaniye maçını seyredebilir mi? Orhaniye de dün ilk yarı müthiş bir top oynadı.
Ben şey maçına gitmiştim.
Ee, evet.
Yavuz Selim maçına.
E, evet.
Onlar da evet yani ilk yarı neredeyse oyunu koparabilecek bir durumlar oluşmuş.
Tabii koparabilirler de.
Hatta iki iki iken şeyden izlemeye başladım.
Direkten döndü bir sıfır iken e, şeyin Adem'in topu yan direkten geri geldi.
Evet. Yani direkten geldi. Zor, kolay maç yok başkanım. Yani bütün bütün maçlar böyle oluyor. Böyle de olmaya devam edecek. Üç maçımız kaldı. Kazanıp bala çıkmak için. Bugün kazandık ya. Bundan sonra dolu dizgin gideceğiz inşallah.
Evet hocam. Tek, tekrar tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Evet. Sait hocama, Sait Ulu Özdemir'e teşekkür ediyorum. Murat hocamı gönderebilir misin? Evet. Sait Ulu Özdemir, Kestel Belediyespor Teknik Direktörü maçı değerlendirdi. Murat hocamdan da, Murat Ulu hocamdan da yine bir değerlendirme alalım. Kurtuluş Spor'la ilgili. Evet hocam. İlk yarı gerçekten Nazmi Can'ın müthiş golü. Evet. Ee, iyi futbol. Ee, Kestel'e pozisyon bile vermediniz. Kalecinin bir iki o e, çıkışlarının haricinde. Ama ikinci yarı arda arda gelen iki gol. E, iki bir kaybettiniz. E, ama ben takımı iyi gördüm hakikaten sahada mücadele bakımından, her bakımdan. Neler söylersin?
Öncelikle Kestel Spor'a baş, tebrik ederim. Sait Hocam'ı tebrik ederim. Yani Şimdi biz bir haftadan beri duran top özellikle arkadaşlar biz bu savunmayı ilk maçta yapmış olduğumuz savunmayı, kayma kademeyi ve artı geçişleri doğru yaparsak gol buluruz. Ama duran top verirsek gol yeriz diye söylemiştik. Maalesef iki tane duran toptan birisi korner, birisi de penaltı. Penaltı. İki tane duran toptan evet zamanlama hatası maalesef.
Yani orada bir zamanlama hatası.
Bir de erken gol yedik ikinci yarı. İlk golü kornerden erken yedik. İster istemez yani oyundan düştük. Şimdi kadro olarak çok geniş değiliz. Şimdi bazı gerçekleri konuşmak gerekiyor. Yani Kestel Spor bize göre daha geniş bir kadroya sahip. Yani hamle dama anlamında yani biraz daha elimiz güçlü olsaydı belki yine ortak olabilirdik. Yine son dakika pozisyonu var Orhan'ın ayak içiyle vurduğu.
Evet. O orada Bekir niye vurmadı o topu Orhan'a çıkarttı? Sol ayağı güçlü bir isim.
Yani öyle öyle karar aldılar. Kendileri öyle tercih etti. Yani bırakabilirdi o Bekir'e. Orhan orada sorumluluk aldı. Yani vurup
Yok yok yok. Bekir zaten Orhan'a çıkarttı orada.
vurmadı. Önünü kapa önünü kapattılar. Bekir'i şeye çıkardı. Orhan'a. Orhan vur gibi yapıp çekip vurabilirdi ama yani dediğim gibi futbolda maalesef bunlar var. Yani ben e, Kurtspor camiasına geldiğim günden beri her zaman biz camiamızı en iyi şekilde temsil etmeye çalıştık. Yani playoff'ta da en iyi şekilde temsil etmeye devam edeceğiz. Yani playoff'a bence renk kattık. Renk katmaya devam edeceğiz. Bence bu maçın hakkı bugün beraberlikti. İşin gerçeği. Olmadı. Bundan sonraki maçlarda Kestel Spor'a başarılar dilerim. Bizim aynı ciddiyetle, aynı oyun tarzımızla playoff'lara devam edeceğiz.
Çarşamba Akran Gemlik maçı.
Çarşamba günü evet maçımız var. Yani pek dinlen fırsatımız olmayacak. Bakacağız artık. Orada yani bir sürpriz olacağız. Olduğu kadar. Yani çok üzgünüm ya Ahmet abi. Yemin ediyorum yani şu maça çok üzüldüm.
Evet.
Yani çocukların mücadelesi yani doksan dakika ellerinden gelen her şeyi verdiler. Ercan kardeşimiz Allah razı olsun babası dün rahmetli oldu.
Evet, evet.
Yani çocuk sorumluluk aldı. Hocam oynamak istiyorum dedi. Yani onun için ben çok istiyordum bugün puan almayı. Kardeşimiz yani düşünebiliyor musunuz? Dün babasını kaybetmiş. Bugün bizle beraber oluyor. Yani biz böyle bir takımız. Böyle bir aileyiz.
Takım bu takım bulur herhalde değil mi hocam?
Yani Allah razı olsunlar.
Evet.
Kardeşlerimiz de onun için mücadele ettiler. Onun için oynayacaklarını söylediler. Ki oynadılar da. Dediğim gibi iki tane duran top maalesef mağlup olmamıza neden oldu. Futbolda bunlar var. Hayat devam ediyor. Önümüzdeki bakacağız Ahmet abi.
Önümüze bakacağız canım.
Olmadı.
Evet, evet hocam. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Ahmet abi. Çok sağ olun. İyi günler, iyi yayınlar.
Evet, e, Murat Ulu'ya, Kurtuluş Spor Teknik Direktörü Murat Ulu'ya çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten Kurtuluş Spor bugün iyi mücadele etti. Biraz ilk yarıda e, rakibine çok pozisyon vermedi. Favori zaten Kestel Belediyespor gösteriliyordu. Kurtuluş Spor'da e, oynadığı futbolda puan alabilir miydi? Alabilirdi. Murat Hocam'ın dediği gibi. E, ama güzel bir mücadele oldu. Ben iki takımı da tekrar kutluyorum. Canlı yayınımızı burada noktalıyoruz. Evet, Bursa Amatörün Sesi ve Sanat T V olarak yaptığımız canlı yayını burada bitiriyoruz. Yine çarşamba günü canlı yayında e, Akran Gemlik Kurtuluş ve Kestel Belediyespor Yavuz Selim Genç, Gençler Birliği maçları canlı yayında olacak. Onu da buradan hatırlatalım. Ee, tekrar tüm takımlarımıza başarılar dileyerek canlı yayınımızı kapatalım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sporla kalın. Sağ kanattan yirmi ikinci dakikada Hüseyin Civelek'le köşe vuruşunu kullanacak. Kestel Belediyespor ceza sahası içi, bilhassa kale alanı kalabalık, hareketli. Doğrudan kale alanına boşluk alt top. İkinci hamle orada. Mert hatasını telafi etti. Bir anda boşta kalan top. Bu ani atak. Batuhan Çolak. Batuhan Recep'le birebir. Serkan. Serkan vurdu. Defanstan döndü. Nazmi Can Öpçınar. Nazmi Can uzaktan vurdu ve bir sıfır öne geçirdi Kurtuluş Spor'u. Nazmi Can Öpçınar müthiş vurdu ve takımını bir sıfır öne geçirdi. Nazmi Can Öpçınar'ın golü. Kurtuluş Spor bir sıfır üstünlüğü yakaladı yirmi dokuzuncu dakikada. Sağ kanattan Hüseyin kullanacak köşe vuruşunu. Hüseyin ortası. Altı pasta bir kafa vuruşu top ağlarda. bir bir. Furkan Eren defanstan geldi. Boş pozisyonda kafayı vurdu altı pasta. Skora denge getirdi altmış birinci dakikada. Gol Furkan Eren. Kestel Belediyesi. İkinci müdahale. Topu dışarıya gönderdi Mert. Taç atışını Hafız Görkem kullandı. Fatih Çakır iki kişi ona pres, bir taşla Fatih'in önünde. Fatih ortasını yaptı. Bir kafa vuruşu, penaltı. Bir kafa vuruşu orada. Dakika altmış beş. Düdük geldi. Furkan geldi, topu ağlara gönderdi iki bir. Furkan Şahin.